Ya bir tane koyacağım demir sana var ya. Çok iyi ya. İnşallah
Neler oluyor Şafak Bey?
Sabri abinin ayakları yere değmesin abi. Delikanlıdır yani.
Bizde bir problem var.
Canım.
Tansiyon çıktı falan sandık.
Evet, filmcilere evi kiraya verdim o yüzden kızdı bana.
Aydemir Bey ne oluyor efendim?
Sabri abi lan ne Aydemir'i.
Sabri abi hayırlı olsun yeni projede bu arada.
Müsaade. Müsaade, müsaade.
Baba elime bir şey geldi. Ne, neydi o?
Müsaade dur.
Babanın babanınki geldi.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Buyurun. Buyurun arabamız geldi. Pardon, pardon.
Akif. Elimize bir şey geldi.
Özgür geç sen.
Ercan Bey.
Sen geç Özgür.
Ercan Bey neler söylüyorsunuz?
Sabri Bey müsaade edin. Müsaade edin. Yaşı var kardeşim. Aman abicim. Aman abicim.
Şöyle de.
Sosyal, sosyal mesafeye dikkat
Babacığım.
Sabri Bey ayaklarınızı yere değdirmediler yine.
edelim. Babacığım.
Neler söyleyeceksiniz?
Babacığım.
Aman abi karga tulumba oldu biraz.
Her şey cimlem için. Buyurun. Buyurun.
Şafak Bey ilk tecrübeniz mi? Daha önce böyle birini bindirmiş miydiniz?
Sabri abi bir yolcu edelim.
Bir iki kelime eder misin Sabri Bey?
Baba görüşmek üzere.
Ayaklarınızı yere değdirmediler yine.
Eskiden değiyor muymuş? Eskiden değiyor muymuş ayak?
Aa, ben hep böyleydim diyorsunuz.
Aa.
Tamam abi sen.
Tamam çok tutmayalım Aydemir abi.
Çok teşekkür ederim. Görüşürüz Aydın.
85 85 yaşındayım.
Maşallah ama hala dirisiniz.
95'ten evvel gitmem.
Akif trafik patladı.
Allah uzun ömür versin.
Sağ ol.
Görüşürüz abi kendine çok iyi bak.
Eyvallah.
Tamam abi tamam kapat. Kapat kapat trafik patladı.
Hayırlı uğurlu olsun Çile Bülbülüm.
Sağ ol kardeşim. Dijital platforma e, olacak bir dizi e, işine girdik. İnşallah biz de başarırız. Öncelikle hoş geldiniz. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. E, lütfen Instagram ve Twitter adreslerimizden bize ulaşabilir. Ne kadar çok ulaşırsanız o kadar çok aboneye sahip oluruz ve sizlere daha iyi sesleniriz. Buyurun Ömer Kurt, Sivas yöresinden bir türkü. Hadi, hadi, hadi kardeşim.
Bir ekip yemeği yenildi.
Kardeşim.
Çile Bülbülüm hayırlı olsun Ömer Bey.
Allah razı olsun.
Neler söyleyeceksiniz öncelikle?
Abimin yanındayız. İzindeyiz. Ne diyorsa odur.
10 kilo döner yedim diyorsun. Eliyle, elimle, elimle.
Evet, Serkan abi. Elimine Serkan abi. Elimine.
Kaç kilo döner geldi masaya?
Yaklaşık 10 kilo geldi.
10 kilo geldi. Serkan Bey o konuda çok pintidir. Kendisi böyle bir hesap tutmayı da iyi bilir. Baktım geçen benim borç defteri bayağı birikmiş. O yüzden stand-up yapacağım burada. Bekliyorum.
Ağam bizimle eğlenir.
Çile Çile Bülbülüm kadrosunda Aydemir Akbaş, Ömer Bey, Ercan Avşar, Şafak Sezer.
Bekliyorum.
Ee, çekim
Pardon pardon. Bir daha sayabilir misin?
Neden bir geri gelsen dört
Yok saymam bir daha.
Say say bir daha.
Yok saymam. Hı?
Ercanlı mercanlı bir şey çıktı ağzımdan. Tövbe de. Hemen abdest al hemen.
Çıkardınız mı kadrodan?
Yapmayın. Ben tanımıyorum geldi kalabalıkta duruyor. Olsun, önemli değil yani.
Pardon.
Şafak abi ne diyorsa olur.
Mavi gömlekli delikanlı. Hoş geldin delikanlı. Kaç yaşındasın sen? Yeni oyuncu mu? Fırr fırr. O Mehmet Ali Erbil'in arkadaşı bizim değil.
Diziden biraz bahseder misiniz? Nasıl bir dizi geliyor? Yine komediye doyacağız galiba gülmelere.
Valla bu bu da evet e, e, şey komik bir iş. E, Biz böyle e, başladık bakalım hani e, iş iyi bir yere girerse, iyi bir dijital kanala girerse seyirciyle buluşacak. Nasıl? Başka projelerimiz var karaladığımız. Çünkü pandemi işleri bitiyor artık. Çok uzun konuşmayayım, çok tutmayalım ama küçük bir mesaj verelim. Yani insanlar sinemayı bayağı özlediler. Biz de bayağı şeyler biriktirdik yani. Hani var olan e, işlerimizin devamlılığını devamlılığını yapma konusunda bayağı güzel atılımlar yapacağımıza inanıyorum. Çünkü senaryoları çok çok bekle. 6 senedir onlara çalışıyoruz. İnşallah güzel bir şey çıkacak. Seyirciyle buluşur.
İnşallah peki yeni projelerden isim vermek istediğiniz yani beklenilen bir kolpaçino
Hepsinin Ketenpere, GDO hepsinin devamlı olacak inşallah. Kol, Kolpaçino, Kolpaçino.
Allah! Nazarı da çıkardık.
Nazar, nazar olsun.
Nazar değil.
Hayır arada benim bir dakika bir mermer girdi galiba.
Ya Şafak Abi iyi misin?
Bir dakika bir mermer. Hayır hala içinde bir mermer.
Bir şey yok ya ben de ciddi arıyorum.
Var var vallahi var. Serkan sen bakma da bir bayan baksın bari.
Vallahi bir şey yok ya.
Evet buna da buna da götümüzün ne kadar güzel olduğunu gösteren bir nazar diyelim.
İş kazası.
Kuralları devirdi.
Abi oraya bir baksaydık.
Vay be.
Şafak abi bir görebilir miyiz orayı?
40 yıl mermer, e, e, yağmur yağsa işlemez mermere.
Aynen.
Şafak Bey şu mermeri
Abi bulduk.
Sen sen ol sakın güvenme berbere.
Şafak Bey şu mermeri nasıl kırdınız acaba efendim?
Şafak abi bulduk. Par parçayı çıkardık efendim.
Kardeşim bakın adam gibi yapın ulan. Bak bir şey yapıyorsunuz bak ah abi bunu yontmadan getirmiş işte. Mesela bunu normalde şeye koyması lazım değil mi zımparaya?
Kalıba, kalıba ve zımparaya
Kalıpta da güzel durması lazım.
Aynen.
Şimdi mesela benim göt normal bir kalıp göt ama buraya vurmadı demek ki.
İtalyan mimarisi.
Evet İtalyan mimarisi mermerlerimi mahvettiler.
Abi orayı bir görebilir miyiz ya izninle?
Buyurun kardeşim. Tabii.
Abi.
Burayı da görmek ister misiniz? Her şeyi bununla başardım bakın.
Na- Nazar. Nazarını da çıkardık çile bülbülümüzün.
Evet. Aydemir'i de demin aynı şekilde oldu o yüzden götürdük. Yalnız ona mermer bayağı bir hasar verdi.
O yüzden mi yürüyemiyorsun?
Aynen ayakları yere değmiyor. Abi teşekkür ederim.
Sağ, sağ olsun Serkan yer bulamayınca Aydemir abi mermere oturtmuş. İyi akşamlar.
Şafak abi.
Aydemir'i götüne girdim ben. Hadi ayağınıza sağlık moruk.
Oldu mu? Abi olmaz olur mu daha ne olsun?
Abi, abi çok... Sana bir şey söyleyeyim mi?
Tamam da neredesiniz? Etiler'deyiz diyebilirdik.
Bir şey diyeceğim. Kameralarla kameralarla.
Evet, yavaş yavaş gidiyoruz. Ömer Bey size Ömer Bey size bırakıyorum takımı. Ömer Bey yavaş yavaş.
Şuraya doğru gidelim.
Dur abi çektik. Ömer abi.
Alay başına gitsin Ömer dayı.
Gel Ömer abi. Ömer abi alay başı gel.
Ömer Bey.
Ben çekiyor musun? Evet. Gel Musa. Eren abi gel.
Kim çekiyor? Çeksene. Şey, Musa kim çekiyor senden?
Şurayı da çeksin ya. Musa. Buraya dikilmişsin Musa seni çekmiyorsun orada çekiyorlar.
Kaldı mı?
Evet abi. Şafak abi.
Tabii tabii.
Şafak abi gel Ömer abiyle birlikte Ömer abi. Musa bir çeksene Şafak abi.